Selamlar arkadaşlar. Yine bu OSM videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kasım güncel 4-3-3 ofansif taktik hakkında konuşacağız. Hemen menü kısmından bir diziliş kısmına giriş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi formasyonumuz 4-3-B olacak arkadaşlar. Burada kalecimiz Neuer, iki stoperimiz Kim Min-jae ve Pavard oluyor. Sağ bekte White, sol bekte de Hernandez oynayacak. Defans orta sahamız Casemiro, iki orta sahamız merkez orta saha Bellingham ve Valverde. Sol açık Neymar, sağ açık Salah, forvette de ileri uçta Mbappe olacak. 4-3-B'de arkadaşlar bildiğiniz gibi defans forsa önemli. 4-3-A oynamak isterseniz de ki bu sayısallar 4-3-A evinizde mutlaka oynayabilirsiniz. Yine tercihim deplasmanlarda 4-3-B oynayabilirsiniz. Kendi sahanızda 4-3-A'ya çevirebilirsiniz. Önemli olan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tüm oyuncularımızın etrafında yeşil bir çerçeve var. Etraflarında yeşil çerçeve olmasa arkadaşlar bu oyuncuların maç içindeki formları gayet etki edecek şekilde düşüyor. O yüzden oyuncuların doğru mevkilerde yeşil çerçevede oynatılmasını özen göstermeniz gerekiyor. Tabii ki de bazen oyuncu sakatlanabiliyor veyahut da dediğim gibi kart cezalısı olabiliyor. Bu tür durumlarda mesela Valverde veya Bellingham yerine ofansif orta saha koymanızı tercih ederim. Sağ kanat veya sol kanat koymak yerine ofansif orta saha koyabilirsiniz. Burada arkadaşlar sizin birazcık çözüm üretmeniz gerekiyor. Hemen yedekler kısmına geldik. Yedekleri unutmuyorsunuz. Forvet hemen biz burada Carson ve gelelim Jefferson'u yerleştirelim. Aynı şekilde orta sahamızda görmüş olduğunuz gibi Modric şu an sakat olduğu için koyamıyorum. Anguissa ve Salazar'ı koyacağım. Stoper hattımızda yine Davies görmüş olduğunuz gibi 4 maçlık bir sakatlık süreci var. O yüzden Lara'yı yerleştirdik. Yedek kalecimiz de Arango olacak. Hemen uzmanlar diyelim. Kaptan her zaman takımın en yaşlı oluyor. Ben o yüzden Neuer'i yaptım. Penaltılarda Mbappe görmüş olduğunuz gibi zaten en skorer oyuncularımızdan bir tanesi. Mbappe'yi yerleştirdim. Serbest vuruş aynı şekilde Salah'a koydum. Kornerlerde ligin zaten asist kralı 6 asistle Valverde kullanıyor. Hemen buradan en önemli olan kısım taktiklere bir giriş yapalım. Oyun planımız kanatları kullanmaması gerekiyor. Paslaşarak da oynayabilirsiniz ama kanatları kullan en fazla fayda alacağınız oyun planı olarak aklınızda bulunsun. Onun dışında çizgi taktikleri: forvet sadece hücum, orta saha pozisyonu koru, defans geride kalması gerekiyor. Offside tuzağı hayır, markaj alan markaj olacak. Offside tuzağını arkadaşlar eğer rakip size kontra atak veya uzun topla geliyorsa ki rank farkı 1-2 rank üstün olsanız dahi evet yapabilirsiniz. Onun dışında hayır bırakmanızı tavsiye ederim. Şimdi burada mücadele yine en son anlatacağım. Baskımız arkadaşlar 77. Rakibe yakın oynamak olacak. Stil 76 hücum. Tempomuz da 78. Yüksek hızda paslaşma olacak. Tekrar ediyorum. Baskı 77, stil 76, tempo 78 olacak. Burada mücadele önemli arkadaşlar. Baskımız 77 olacağı için bir tık daha risk almak yerine güvenli oynamamız gerekiyor. Çünkü 10 kişi kalmak bu oyunda bayağı bir skoru etkiliyor. Yine ama aynı şekilde mavi yeşil hakemde çok agresif çıkabilirsiniz. Sarı hakemde normal.
Turuncu hakemlere normal çıkabilirsiniz. Fakat kırmızı hakemde dikkatli çıkmanızı ben tavsiye ediyorum. Rakip sizden güçlüyse yine de kırmızı hakemde normal çıkabilirsiniz. Ama benim tavsiyem dikkatli çıkmanız. Hemen menü diyelim, bir dostluk maçı atalım. Bakalım taktik işe yarıyor mu? Hemen buradan bir dostluk maçımızı yollayalım. 5-0 kazanmışız. Kendisi bizim kadro değerimizden 150 milyon üstün bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Deportes Tolima takımı bizden üstün olmasına rağmen 5-0'lık bir üstünlükle maçtan ayrıldık. Mbappe, Salah, Neymar, Salah, Neymar atmış. Görmüş olduğunuz gibi 16 şuta karşı 7 şutluk bir üstünlüğümüz. İsabet oranında görmüş olduğunuz gibi 31 bir üstünlüğümüz var. Aynı şekilde korner 8-6. Toplu oynamaya bakalım. %65'e 35'lik bir üstünlüğümüz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi Neymar ve Mbappe gollerini atmışlar. 9 ortalama oynamışlar. Gayet iyi bir maç çıkarmışlar. Dostluk maçlarından devam edelim. Atletico Nacional bir dostluk maçı atalım. 4-1 kazanmışız. Hemen bir maç detayları demek istiyorum. Yine Salah, Hernandez, Salah, Salah atmış. 13 şuta karşı 8 şutluk bir üstünlüğümüz. Yine toplu oynamada %64'lük bir üstünlüğümüz mevcut. Bu taktikte arkadaşlar önceki paylaştığımız taktik gibi 4-5-1 yenilmez taktiği gibi isabet oranımız çok fazla artıyor. Tabii bu kadro değerle orantılı bir durum fakat isabet oranınız gayet yukarıda ve tatmin edici oluyor. Bu taktiği kullanırsanız çok bol gol atacağınızı düşünüyorum ben. Dostluk maçlarından devam edelim. Yine artı 7 bir tane maç olmuş. 4-3'lük bir maç. Bakalım maç detaylarına neden böyle bir sonuç çıkmış. Evet, 2-0 geri düşmüşüz. Ona rağmen maçı 4-3 kazanmayı bilmişiz. Valverde Salah atmış. Carson oyuna girmiş. Mbappe'nin artık formu düştüğü için penaltı kaçırmışız. 3-2 geri düşmüşüz ama yine Neymar ve Salah'la maçı kazanmayı bilmişiz. Normal arkadaşlar bu durumun bu şekilde çıkması. Ki keza Neuer 4'le oynamış. Maçta 2 kere geri düşmüşüz ama ikisinden de alnımızda akıyla çıkmayı bilmişiz. Görmüş olduğunuz gibi taktik gayet işe yarıyor. Son bir dostluk maçı atmak istiyorum. Daha sonrasında videoyu kapatacağım. Şampiyon Atlanta 97-96'yı yine 2-0 yendik. Gol bastıya bakalım. Kendisi ligin en değerli kadrosuna sahip ve 7-0'lık bir üstünlükle kazanıyoruz. Mbappe, Valverde, Mbappe şeklinde gidiyor. 25 şuta karşı 2 şutluk bir üstünlüğümüz inanılmaz gerçekten. Güzel bir skorla maçı kazanmışız. Hemen gelelim taktikler diyelim. Bu arada arkadaşlar bu taktiği yine atlamak isterim. Evde dışarıda sizden güçsüz rakiplere karşı her türlü oynayabilirsiniz. Eğer eşitseniz de evde oynamanızı tavsiye ederim. Deplasmanda da yine oynayabilirsiniz tabii ki. O birazcık forvetlerinizin skora katkısıyla orantılı bir durum. Neydi taktiğimiz? 77, 76, 78. Hemen gelelim buradan. 77, 76, 78'i diğer tüm slotlarımızda uygulayalım. Diziliş dedik. 4-3-A var şu an burada. Taktiği unutmadan hemen bir taktikler kısmına gelelim. 77, 76 ve 78'i işaretleyelim.
Şu şekilde. Hakemi agresif yapacağım. Orta saha pozisyonu koru. Evet, antrenör bakalım. Zaten şeyimiz yok. Hemen geldik buradan. Diziliş diyelim. 4-3. Sol açık yerleştirdik. Santrafor 75. Defans orta saha bakalım. 77 yapalım. Aynı şekilde Stoger'i de yerleştirelim. Kadromuz çok iyi değil ama ona rağmen bakalım nasıl sonuç alacağız. Ben de merak ediyorum aslında. Sol beke de hemen Sanchez'i yerleştirelim. Sağ bek sol bek var. Orta sahalar yerleştirildi. Hacı'yı da koyalım buraya. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Uzmanlara bakmak istiyorum. Kaptan tabii ki de Hacı olması gerekiyor. Burada 30 yaşında bir Stoiger var. Stoiger'ı yerleştirdim. Penaltılar tabii Roger Guedes. Serbest vuruşta Stoiger kullanabilir. Kornerleri de bakıyorum. Sanchez kullanabilir. Hemen bir dostluk maçına gelelim.
Sefa ile bir dostluk maçı atalım bakalım. 6-0'lık bir skorla üstün geldik. Eliat diye atalım. 5-1'lik bir skorla üstün geldik. Son bir dostluk maçı da Muharrem Akalan ligin en değerlisini atalım. 0-0 berabere kaldık ki bundan zaten galibiyet beklemiyordum. Ama yine 15'e 9 şutluk bir üstünlüğümüz, %60'a 40'lık bir üstünlüğümüzle oynamışız. Gayet tatmin edici olmuş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bizi desteklemek için aşağıda yer alan abone ol tuşuna ücretsiz şekilde basarak bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.